Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Amerika Başkan Adayı Donald Trump üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkacağını ve bunu sadece kendisinin önleyebileceğini söyledi. Cumhuriyetçilerin adayı ne yapacağı hiç belli olmayan bir tip, Ukrayna'ya A B D'nin mevcut yönetimi kadar destek vermeyi ise hiç düşünmüyor. A B D seçimlerinde Demokratların başkan adayı Joe Biden adaylıktan çekildi. Başkan yardımcısı adayı Kamala Harris başkan adayı oldu. Kazanırsa ülkenin ilk kadın başkanı olacak. Amerika'da binlerce terörist olduğunu söyledi Trump. Mevcut yönetimin başkalarıyla kavga etmekten ülke sınırlarını korumaya fırsat bulamadığını savundu. Ukrayna ordusu kuzey bölgelerde Rus topraklarına girdi. Kısmen Belarus Rusya yanlısı Ukrayna sınırına askeri yığınak yaptı. Trump bu sürecin üçüncü Dünya Savaşı'na gideceğini düşünüyor. Göreve geldiğinde Ukrayna-Rusya savaşını da bitireceğini söylüyor. Ancak son anketlere göre seçimlerde Kamala Harris yüzde kırk beş ile önde gidiyor. Donald Trump yüzde kırk birde. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock da Brüksel'de düzenlenen Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Burada Rusya'nın Ukrayna'daki enerji altyapısına saldırmasını eleştirdi. Ukrayna'ya söz verilen silahlarınsa hemen gönderilmesini istedi. Rusya'yı yeni bir soğuk savaş başlatmakla suçladı. Ama soğuğu mu kaldı artık? Savaşın en ateşlisi yaşanıyor. Her gün maalesef insanlar ölüyor. Solingen saldırısının ardından mültecilere verilen desteklerin azaltılmasına karar verildi. Öncelikle ülkesine tatile giden mülteci iltica statüsünü derhal kaybedecek. Ukraynalılar hariç. Bir başka Avrupa üyesi ülke üstünden geldiyse nakit para ve ödeme kartı alamayacak. Sadece yatacak yer ve yemek verilecek. Otobüslerde ve trenlerde de bıçak kullanmak yasaklanacak. Silah ruhsatı almak için aranan şartlar arttırılacak. Radikallerin silah almasına izin verilmeyecek. Hanau saldırısını düzenleyen aşırı sağcının bile ruhsatlı silahı vardı. Üstelik internet sitesinde saçma sapan tehdit mesajları yayınladı ve bunu polise bildirdi. Buna rağmen polis bazı mitingleri dağıtmak için de elektrikli şok cihazı kullanabilecek. A bir otobanında Leverkusen yakınlarında trafik kazası meydana geldi. Yol çalışmasında görev yapan bir emekçi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de yaralandı. Burada iki bin on yedi yılından beri yol çalışması var. Aynı anda bin iki yüz yerde yol çalışması yapıyorlar ve çok uzun sürüyor. Ekip yoksa neden tek tek yapmıyorlar, onu da gerçekten çok merak ediyorum. Mültecilere nakit para yerine ödeme kartı verilmesine karar verilmişti. Böylece paranın yurt dışına çıkmasının engellenmesi amaçlanıyor. Birkaç bölge bunu uygulamaya başladı. Bugün itibarıyla on dört eyalette aynı anda yürürlüğe girmesi bekleniyordu. Ama hemen her şeyde olduğu gibi burada da bir gecikme yaşandı. Evdeki hesap çarşıya yine uymadı. İhaleye girip kazanamayan bir firma şikayet ettiği için süreç durduruldu. En az birkaç hafta zaman alacağı açıklandı ama ona en az birkaç ay diyebiliriz.
Almanya'da önümüzdeki yılın bütçesinde on yedi milyar avroluk bir açık var. Hükümet bunun beş milyarını sosyal yardımlardan karşılamayı planlıyor. Nasıl? Umuda göre insanlar iş bulacaklar ve sosyal yardım almayacaklar. Böylece devlet de tasarruf edecek. İnşallah, ama bu ekonomik göstergelerle çok iyimser bir tahmin. Ağustos ayı enflasyonu yüzde bir nokta dokuz olarak açıklandı. Geçen senenin aynı döneminde fiyatlar yüzde iki nokta üç artmıştı. Enflasyon düştü. Son üç yılın en düşük seviyesinde ama bu fiyatların düşeceği anlamına gelmiyor. Enflasyon zaten fiyat artışı demek. Şimdi fiyatlar yine artacak ama geçen seneye göre daha az artacak. Son üç yılda un yüzde elli sekiz, ekmek yüzde otuz bir, makarna kıyma yüzde kırk, yumurta yüzde otuz bir, yağ yüzde kırk dokuz, soğan yüzde otuz yedi arttı. Zeytinyağına yüzde yüz zam geldi. Gıdada inanılmaz artışlar var. E, maaşlar bu kadar artmadığına göre üç yılda refah seviyemiz düştü. Edeka marketler zinciri raflarımızda neden mavi ürünler yok ilanıyla aşırı sağa oy verilmemesini istedi. Almanya'da aşırı sağcı A F D mavi renkle sembolize ediliyor. Edeka isim vermeden onlara oy vermeyin dedi. Reklamlarında çeşitliliği vurgulayan bir market. Gerçi Nazi geçmişleri var ama o dönemde Almanya'da Nazi olmayan herhalde çok az kişi vardı. Bugün N S U terör örgütü tarafından katledilen vatandaşımız Habil Kılıç'ın ölüm yıl dönümü yirmi üç yıl önce bugün Münih'te işlettiği manav dükkanında ırkçı teröristler tarafından öldürüldü. Hiçbir şahsi problemi yoktu onlarla. Sadece yabancı olduğu için öldürdüler. Hepimiz için öldürdüler. Saygıyla anıyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyelim. Berlin'de otuz altı yaşındaki bir kadın sokakta bıçaklanarak öldürüldü. Bu hafta gerçekleşen dördüncü bıçakla saldırı. Katil eski eşi çıktı. Ayrılığı hazmedemediği için yaklaşmama kararına rağmen gidip öldürmüş. Her ikisi de Lübnan vatandaşı. Önceki senede iki Afgan genç ayrı evde yaşamak isteyen kız kardeşlerini öldürmüştü. Genç kızların erkek arkadaşları olabilir. Bu çok doğal. Olmaması garip karşılanır ama gidip öldürmek ne demek? Aynı şekilde ayrıldıysanız da kendi hayatınıza bakarsınız. Bana yar olmadın kimseye olma diye bir mantık yok. Şimdi git ömür boyu dört duvar arasında yaşa, yaşayabilirsen bu gibi saçmalıkların artık bir son bulması şart. Avusturya'da Cumhurbaşkanı Van der Bellen'a e-mail göndererek kendisini tehdit eden yirmi yedi yaşındaki bir genç bir sene hapis cezası aldı. Ancak psikolojik sorunları olduğu için hastaneye sevk edildi. İsviçre'de Yüksek Mahkeme korona önlemleri nedeniyle tazminat talep eden yaklaşık on bin kişinin açtığı davayı reddetti. İsviçre'de koronada alınan bu önlemlerin yasalara aykırı olduğunu iddia etmişti bu kişiler. Ancak mahkemeyi ikna edemediler. Davacılar kişi başına bir frank gibi sembolik bir tazminat talep etmişti.
Bakanlar Kurulu da açık alanda sigara içmeyi yasaklamayı planlıyor. Taslağa göre restoranların, kafelerin açık havadaki masalarında da sigara ve diğer tütün ürünlerinin içilmesi yasaklanacak. İngiltere'de bu yönde bir adım var. Sigara satın alma yaşı da kademeli olarak artacak. İlk etapta iki bin dokuz sonrası doğumluların sigara alması tamamen yasaklanacak. Bu arada BioNTech firması akciğer kanserine karşı bir ilaç geliştirdi. M R N A teknolojisiyle üretildi ve deneylerde büyük başarı gösterdi ama sigara sadece akciğer kanserine neden olmuyor. Birçok hastalığa neden oluyor. Hiç içmeseniz bile yan masada içenler hasta edebilir sizi. Pasif içici olursunuz. Sigara içenlerin bir de hava çok güzel argümanı vardır. Hava buz gibi de olsa abi dışarıda oturalım ya hava çok güzel derler. Demezler ki biz sigara içeceğiz. Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron seçimleri kazanan sol cepheye ısrarla hükümeti kurma görevi vermiyor. Eski Cumhurbaşkanı Hollande bunu büyük bir hata olarak değerlendirdi. Sol partilere de birlik içinde hareket etme çağrısı yaptı. Hollanda elindeki yüz bin maymun çiçeği aşısını Afrika'ya göndermeyeceğini açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü batılı ülkelere ellerindeki aşıları Afrika ülkelerine bağışlama çağrısı yapmıştı. Çünkü salgın orada hızla yayılıyor. Ama Hollanda Sağlık Bakanı salgın buraya gelirse biz kendi vatandaşlarımızı koruyacağız, aşılar bize lazım dedi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir buluşma uygulaması üstünden biriyle tanışan bir genç yeni tanıştığı kişiyi eve davet etti. Saat sabaha karşı dört sularında annesi babası uyurken evdelerdi ama tanıştığı kişinin amacı onun parasını almaktı. Tartışma esnasında anne baba uyandı. Saldırgan silahını çekip ateş açtı. altmış yaşındaki baba hayatını kaybetti. Anne ve genç yaralı olarak hastanede. Bu şu anlama geliyor. İnternetten tanıştığınız kimseyi alıp ilk günden eve getirmeyin. Zaten bu ne cesaret. Ortalık sapıktan manyaktan geçilmiyor. Eskiden ilişkilerin bir sıralaması vardı. Şimdi Z kuşağı bu işi o kadar saçma bir hale getirdi. İşin garibi de yaptıkları şeyler kendilerine çok normal geliyor. Antwerpen şehrinde ise yirmi altı yaşındaki bir Filistinli genç elleri arkadan bağlı şekilde bir parkta ölü bulundu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Sosyal medyada birbirinden çok farklı hikayeler dolaşıyor. Bu esnada dünyada yetmişten fazla bölgede çatışma var. İsrail Filistin'i bombalıyor, Rusya Ukrayna'ya girdi, Myanmar'da, Sudan'da, Sahra Afrika'sında ya savaş ya iç savaş var. İnsanlar son üç yüz yılda sadece yirmi altı gün savaşmadan durdular. Sadece yirmi altı gün çatışma yoktu. Geri kalan tüm zamanlarda birbirlerini öldürdüler. Ünlü ressam Picasso bin dokuz yüz ellide bir barış kongresine katılmıştı. Herkes yanına koştu. on iki yaşında bir çocuk. Sen gerçekten Picasso musun diye sordu. Evet dedi, ben gerçekten Picasso'yum. İnanmıyorum dedi çocuk. O zaman bir resim çiz de görelim Picasso olduğunu. Cebinden bir kağıt çıkardı. Barışın sembolü bir güvercin çizdi. Çocuk sen Picasso değilsin dedi. Buruşturdu, attı kağıdı.
Çünkü o resim güvercine benzemiyor. Yıllar sonra o resmi oradan alan biri müzayedede elli milyon pound'a sattı. O çocuk Amerika'da Brian Blessed adlı çok ünlü bir aktör oldu. Picasso resim yapmıyordu. Gördüğü şeyi aynen kağıda geçirmektense yeni metotla, kübizmle tüm dünyayı etkisi altına alacak bir sanatla yola devam ediyordu. Nazım Hikmet'le Paris'te görüştüler. Hatta en ünlü tablosu Guernica'nın eskizlerini Nazım'a gönderdi, fikrini sordu. Onlar şimdi Vera'nın kızında, Moskova'da. Guernica, İspanya'da iç savaşı esnasında faşist Alman ve İtalyan hava kuvvetleri tarafından yerle bir edilen şehir. Bir gün tablonun başında bir Alman general, bunu siz mi yaptınız diye sordu Picasso'ya. Picasso hayır dedi, siz yaptınız. Şimdi Madrid'de bir müzede sergileniyor bu tablo. Dünyanın en önemli tablolarından, sanat eserlerinden biri. Nazım, kardeşlerim ölmeye niyetim yok diye yazmıştı. Kardeşlerim biliyorum yine de yaşamakta devam edeceğim yanı başınızda. Aragon'un mısrağında olacağım. Gelecek güzel günleri anlatan her mısrağında ve beyaz güvercininde Picasso'nun ve Robson'un türkülerinde ve asıl ve en güzeli Marsilya dok işçilerinden yoldaşımın muzaffer gülüşünde. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.